Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov, Rus saldırılarının hedefinde. Çatışmalar Ukrayna'nın bağımsızlık gününde de sürdü. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'nın bir yolcu trenini hedef aldığını ve 20 kişinin öldüğünü açıkladı. Gelişmelere bakalım. Akşam saatlerinde patlama, sabahsa siren sesleri yankılandı. Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov, bağımsızlık gününe böyle girdi. 7. ayına giren Ukrayna Savaşı'nda Rus saldırıları Harkov'da yoğunlaşıyor. Çatışmalar şiddetli. Tetikteki Ukrayna güçleri kent semalarını uçaksavar silahlarıyla koruyor.
Робота пов'язана з виїздом.
Güvenlik nedeniyle gece saatlerinde konum alıyoruz. Güvenli olmak istiyoruz. Çünkü görevimizi bu noktalardan icra ediyoruz. Silahlarımızı her ateşlediğimizde düşman da bize karşılık veriyor.
Відпрацюємо.
Kentte 2 günlük sokağa çıkma yasağı yürürlükte. Sokaklar bomboş. Sadece siren ve kuşların kanat sesleri duyuluyor. Donbas'ta da çatışmalar şiddetli. Görüntüler Rus ayrılıkçıların kontrolündeki bölgeden. Burada bir AVM top mermilerinin hedefi oldu. Ayrılıkçılar binayı Ukrayna güçlerinin vurduğunu belirtiyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Rus saldırılarının bir yolcu trenini hedef aldığını söyledi. Çapline kasabasından geçen trenin vurulduğunu, 20'den fazla kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Saldırıda onlarca kişi de yaralandı.